Arkadaşlar. Şimdi e, sınavda çıkma ihtimali yüksek olan bir kısım var. Onunla değinmek istiyorum. Bu ne derseniz hocam, kimyasal tepkimelerde, kimyasal tepkimeler kısmında metal asit tepkimelerini göz önüne getirmiş olacağız. Şimdi buradaki tabloya baktığımız zaman burada şu. Hocam bazı metaller var. Bazı metallerin elektron verme isteği hidrojenden büyük. Bazı metallerin elektron verme isteği hidrojenden nedir? Küçüktür. Elektron verme isteği hidrojenden büyük olan metallere aktif metaller, elektron verme isteği hidrojenden küçük olan metallere ne denir? Pasif metaller denir. Pasif metallerin diğer ismi nedir? Soy metallerdir. Soy metaller dediğimiz zaman bunlar kimlerdir diye şöyle kodlama yapabiliriz. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucunu diye. Nedir? Burada Cu bakırdır. H G dediğimiz zaman civa, A G gümüş, platin ve altın olarak ifade ediyoruz. Bunlar neymiş? Soy metallerdir. Elektron verme isteği hidrojenden küçük olan metaller. Bunların haricindeki diğer metalleri göz önüne getirdiğimiz zaman diyeceksiniz ki hocam diğer metallerin elektron verme isteği hidrojenden aktif olduğu için ne deriz? Aktif metaller diye göz önüne getiririz. Şimdi biz şunu bilmemiz gerekiyor. Hocam soy metallerin haricindeki hangi metali alırsak alalım, asitlerle tepkimeye girdiği zaman asidin cinsi önemli mi hocam? Değil. Kuvvetli ya da zayıf olması bizi ilgilendirmez. O zaman eğer hidrojenden şeyde hidrojenden aktif olan metaller asitlerle tepkimeye girdiği zaman ne çıkarır diyoruz? H iki gazı açığa çıkarır diye ifade edeceksiniz. Burada soy metalleri göz önüne getirdiğimiz zaman Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucunu dediğimiz bakır, civa ve gümüş, bunlar yarı soy metaller, yarı soy metaller. Platin ve altın nedir? Altında nedir? Tam soy metal diye adlandırırız. Tam soy metallerin şöyle bir özelliği vardır. Diyeceksiniz ki hocam bunlar hiçbir asit ve bazla tek başına tepkime vermezler. Bunların sadece tepkime verdiği kral suyu dediğimiz bir şeyle tepkime verirler. Kral suyu dediğimiz şey aslında bir karışımdır. Ne demek? üç tane hidrojen klorürle bir tane H N O üçten meydana gelen bir karışımdır. Hatta şu an bile altın işlemeciliğinde ne yapılıyor? Kullanılıyor diye ifade ediyoruz. Evet. Diyeceksiniz ki platin ve altın o zaman ne yapmaz diyoruz? Tepkime vermez. Hiçbir asit ve bazla ne yapmaz? Tepkime vermez diye ifade edeceksiniz. Hocam o zaman burada ne? Yarı soy metal dediğimiz bakır, e, bakır, civa, gümüş dediğimiz üçü ise bunlar yükseltgen özellik gösteren ya da oksijenli asitlerle tepkime verir diyoruz. Ama oksijenli asitle dediğimiz zaman hepsiyle değil tabii. Burada karşımıza ne gelecek? H N O üç dediğimiz neydi bunun ismi? Nitrik asit ya da ne diyoruz? Kezzap diye ifade ettiğimiz asittir. Ya da H iki S O dört dediğimiz Hasan iki Süper Osman dört olarak kodladığımız ya da sülfürik asit dediğimiz ya da halk arasında zaç yağı ya da akü asit olarak bilinen asittir.
Eğer bu üç metal yani yarı soy metaller eğer H N O üçün seyreltik çözeltisiyle bir de derişik çözeltisiyle tepkimeleri olur. Seyrelti ile tepkime verdiği zaman tuz oluşurken, su oluşurken aynı zamanda hangi gaz açığa çıkar diyoruz? N O gazı. N O gazı nasıl bir gazdır? Nötr oksittir diye bahsederiz. Hocam derişikle tuz, su ve hangi gaz açığa çıkar dediğimiz zaman N O iki. Derişik demek ne demek? H N O üçün çözünen madde miktarı fazla olan çözelti demektir. Hocam eğer yarı soy metallerden üçünden herhangi biri fark etmez. Eğer H iki S O dört ile tepkime verdiği zaman bir seyrelti bir de derişik çözeltisi olur. Seyrelti ile tepkimesi yoktur deriz. Derişiyle de tuz, su ve burada ne çıkar? S O iki gazı açığa çıkar diye ifade etmenizi istiyoruz. Bunu bileceksiniz. Bunun haricinde aslında çok bir şey yok. Mesela birkaç örnekle bunu göz önüne getirmek istiyorum. Mesela adam soruda geldi. Cu dedi. H N O üç ile tepkime verdiği zaman işte açığa çıkan gaz nedir dedi. Siz o zaman burada yorum yapacaksınız. Hocam H N O üç baktık bir nedir? Asit. Cu nedir? Yarı soy metal. Yarı soy metaller H N O üç ve ne ile girer? H iki S O dört ile. Diğerleriyle girmez. Hocam eğer bu seyreltikse N O, derişikse de hangi gaz çıkar diyeceksiniz? N O iki. Eğer burada getirip platin deseydi H N O üç ile tepkime verir mi hocam? Tam soy metal olduğu için ne yapmaz? Tepkime vermez diye bahsederdik. Eğer burada mesela magnezyumu göz önüne getirdiğimiz zaman H N O üç ile tepkime verir mi diye bir soru sorsa diyeceksiniz ki hocam M G nedir? Soy metal değil. Hidrojenden daha aktif bir metal olduğu için diyoruz. Hangi asit olduğu önemli mi? Değil. Tepkimeye girer. Girdiği zaman hangi gaz açığa çıkarır diyoruz? H iki gazı açığa çıkarır şeklinde yorumlamanızı istiyoruz. Evet, diğer bir öncülümüz, bu da önemli. Sorularda sıklıkla yine karşımıza gelir. Şimdi metallerin suyla tepkimelerini göz önüne getirdiğimiz zaman metaller suyla doğru tepkime verir. Ama her metal suyla ne yapmaz? Tepkime vermez. Burada metal su tepkimeleri dediğimiz zaman karşımıza şu gelecek. Diyeceksiniz ki hocam periyodik tablonun en aktif metalleri, metalleri suyla ne yapar? Tepkime verir. Periyodik tablonun en aktif metali bir A grubu. Ondan sonra da ne gelir? iki A grubudur. bir A ve iki A grubu metalleri suyla tepkime verir. Verdiği zaman kendi metalin bazı oluşurken H iki gazı açığa çıkar deriz. Hocam burada kim hariç, ama bunu unutmayacağız. Berilyum hariç diye göz önüne getiririz. Mesela sodyum genellikle bu çıkar zaten. Suyla tepkimeye girdiği zaman diyoruz bu metalin bazı oluşurken sodyum hidroksit oluşurken hangi gaz açığa çıkar? H iki gazı. Ya da potasyum aldığınız zaman H iki O ile tepkimeye girer mi hocam? Evet girer. Bu metalin bazı oluşurken H iki gazı ne yapar? Açığa çıkar diye bahsederiz.
Buna da dikkat edeceğiz. Ama mesela magnezyum desek suyla tepkimeye girer mi hocam? Magnezyum nerede? iki A grubunda. Evet girer. Magnezyum artı iki, hidroksit de eksi bir aldığı için çaprazlama yaparsanız bu metalin bazı oluşur. Bu şekilde gaz çıkar, açığa çıkar. Denklemleri denkleştirebilirsiniz. Evet, burayı unutmuyoruz. Mesela burada tutup adam F dese suyla tepkimeye girer mi diye bir soru söylese o zaman dersiniz ki hocam F suyla tepkime vermez. Niye? Çünkü F bir A ve iki A grubu metallerinden değildir diye cevaplamanızı istiyoruz. Çok önemli. Dikkat.